Selam arklar, bugün nasıl bedava yapılır onu göstereceğim. İlk Google'ye yazıyoruz. Ondan sonra görsellere girip istediğimiz bir shirt seçiyoruz. Ondan sonra istediğiniz bir shirt'ü indiriyoruz. Ondan sonra Chrome'e gidiyoruz. Sonra N yazıyoruz ve en üstteki seçeneğe tıklıyoruz. Girdikten sonra E tıklıyoruz. Create'ye girdikten sonra üç noktaya tıklıyoruz. Masaüstü sitesine tıklıyoruz. Ondan sonra tablette veya telefonda olsak bile sanki bilgisayarda gibi oluyoruz. Ondan sonra shirt yazan şeye tıklıyoruz. Bunlar benim yaptığım shirtler. Evet, şimdi bunlardan yapacağız. Arklar burada dosya yükle yazmıyorsa işaretlediğim yere tıklayın. Ondan sonra dosya seçe tıklayın ve dosyalar deyin. İndirdiğiniz resmi seçin. Ondan sonra oradaki kodu silip isim yazıyoruz. Bazen olmadığından dolayı daha önce başardığım bir shirt ün adını koyuyorum. Ondan sonra yükle diyorum. Ve oldu. Evet arkadaşlar, oldu. Shirt geliyor. Arkadaşlar bu arada bu çantayı da nasıl aldığımızı göstereceğim. Sizleri seviyorum.